Burası Erbaa.
Küçükçekmece İstanbul.
Erzincan.
Yıllardan 2020.
20.
Aylardan Nisan.
Nisan'ın 23'ü bugün.
Hatırladınız değil mi?
Bugün bayram.
Bizim bayramımız.
Bizim bayramımız.
Çocukların bayramı.
Atatürk'ten armağan.
Mutluyum, gururluyum.
Ama içim buruk.
Ümidim buruk. Uçuk buruk.
Okullar kapalı.
Kreşler kapalı.
Evden çıkmak yok.
Evden çıkmak yok.
Yok.
Hepsi şu koronavirüsten.
23 Nisan için.
Tören bile yok.
Ama olsun.
Balkonum var.
Bayrağım var.
Sallarım balkonumdan.
Ay yıldızlı bayrağımı.
Masmavi
Gökyüzünde.
Hiç bitmeyen Bizler Temiz ailesinin çocukları.
Ümitlerim var.
23 Nisan Kutlu olsun.
Kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
Hep neşeyle doluyor insan.